Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ne zaman bir kadeh alsam elime, hep sana, hep seni, hep bizi içiyorum. Hep beraber. Her gece kederli. Hep sen mi yandın? Ben de küllenemedim yalan dünyada.
Bir tarım işçilerinin çadırının yanından geçerken konser parasının tamamını oraya bağışlıyor. Yanındaki menajerler diyor ki usta bize kalmadı diye, biz buluruz bir yerden, Kırşehir'e gidiyoruz diye. Çünkü Karsu da onun kültürünü almış bir sanatçı olaraktan aldığı ücreti ücret almıyor ve depremzedelere Kalkınma Ajansı'nın bağışladığı para için o geliri oraya bağışladı. Karsu'ya teşekkür ediyoruz duyarlılığı için. Çünkü o da çok yakınlarını kaybetmişti.
Çünkü biz demin anlatıyordum, Hollanda'da büyük proje başlattık. En çok sevdiğim de yemek. <laughs> Ve yemek kitabı çıkardık biz ailecek Hatay yemeklerde. O gelirlerde biz topladığımız paralarla biz müzik okulu, müzik evi açabildik Hatay'da. 1100 tane öğrencimiz var şu anda. Sadece o değil, ikinci okulu açacağız. Anneler için dikiş nakış atölyeler açtık. Elektrik arabalar götürdük Hollanda'dan. Yani çok halen meşgulüz. Ve bazen Hatay'a gidince depremden sonra kuzenlerim diyor ki, Karsu dedi, Türkiye bizi unuttu mu diye soruyorlar. Ve şu anda bu akşam sizden bu sevgi, bu saygıyı birkaç hafta sonra Hatay'a geleceğiz. Oraya anlatacağım. Ben müziğimle dünyanın 40 şehirden daha fazla şehri gezebildim. Ama Kırşehir gibi böyle bir sevgi, çok bir yakın şehir göremedim. Teşekkürler.
Evet.